İyi günler İndirim Avcısı takipçileri, selamlar. Şok Marketler bu hafta sonu cumartesi, pazar, pazartesi indirimli ürünleri Instagram'da yayınladı. Sizler için bu ürünleri derledik. Başlıyoruz. 25 TL ve üzeri alışverişlerde Namet fermente kangal sucuk 220 gram 75 liradan 35 liraya düşüyor arkadaşlar. Ebru sıvı sabun çeşitleri 4 litrelik paketler 39 lira. Mintax sıvı çamaşır deterjanı 2300 mililitre 47 liradan 40 liraya düşüyor. Mis Puding kakaolu muzlu 200 mililitre 4,50. Mis Kefir'in 1 litresi 16 lira. Pınar Süt %3,3 yağlı 1 litresi 17,50 arkadaşlar. Sütaş tereyağının 750 gramı da 90 lira. Jacobs Monarch filtre kahve 250 gramlık paket 45 lira. Çamlıca gazozun 1,5 litresi 12 lira. Kosko tahinli kurabiye 375 gramlık paket 40 lira arkadaşlar. Bien kakaolu krema dolgulu kruvasan 50 gramlık 4 lira. Amigo kaju cevizi, badem içi, dalından çiğ badem 150 gramlık paketler 30 liradan satışta. Anadolu Mutfağı kırmızı mercimek 2,5 kilo 48 lira. Carmen krokantlı fındık kreması 500 gram 30 lira. Kireçburnu fındıklı karabuğdaylı kurabiye 180 gram 18 lira. Namet piliç füme 150 gramlık paket 17 lira. Maret hindi füme 110 gramlık pakette 15 lira arkadaşlar. Özlem Macar salam 120 gramlık 12,50. Esaslı dana nugget 250 gram 23 lira. Özlem fermente dana kangal sucuğun 220 gramı da 30 lira arkadaşlar. Zincir marketlerin indirimli ürünlerini sizler için derleyip paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olur, destek verir, beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.